Şimdi kanalıma hoş geldiniz. Doğaüstü Spiritüel Danışmanlık kanalıdır. Ee, bu kanal Şifacı Mayer tarafından iki bin on yedi senesinden bu yana YouTube'da sizlere öngörüler, burç yorumları, deste seçimleri, şifa çalışmaları gösteriyorum ve bu şifa çalışmalarını binlerle insan faydalanmış. Bu şifa çalışmalarından faydalanan danışanlarıma sesleniyorum. Eğer benden fayda gördünüzse sizlerden tek isteğim odur ki bol bol yorum yazmak. Yorumlarla insanlara daha çabuk e, ulaşırız, daha, daha çabuk şifalandırırız. Onlar da şifalanır, onlar da fayda görür. Onlar da hayatı sizin sayenizde değişir. Yorum yazmayan arkadaşlara gönül koyacağım. Demek ki kalbi gönlü öyle de bağlı değil. Demek ki şifamın değerini, kadrini, kıymetini bilmemiş. Burada bir nefes tüketiyorumsa arkadaşlar, bu nefesin karşılığında sizden ancak ve ancak sevgi istiyorum. Bu sevginin karşılığında ben de size aynı sevgimi gönderiyorum. Ve şu an tarot destemizde ne diyoruz? Seçiyoruz, niyet ediyoruz. Aklımızdaki kişi yaptığı hataların farkında mı? Aklımızdaki kişi bize neden soğuk davranıyor? Acaba aramızda negatif enerji var mı? Kendisini dolduran var mı? Üçüncü kişiler var mı? Biz tarotlara soruyoruz. Tarotların enerjisiyle odaklanıyoruz, kodluyoruz ve görüyoruz ve biliyoruz. Gerçekleri bilen tek Allah'tır. Sadece kalp gözü açık olan, beyin gücü güçlü olan insanlar var. yüz sene sonra bu tarottur, bu öngörüdür, bu medyumdu artık normalleşecek, artık büyü konularından çıkacak, kötü konulardan çıkacak. Ancak nasıl ki bir doktorlar araştırmalar zamanı bir herhangi bir hastalıkların sonucunu e, deneyimlerle elde etmiş ilaçlar e, çıkartıyorlar, üretiyorlar, e, ihtira ediyorlar. Aynı bu şekilde de medyumluk bir yüz sene sonra sıradan bir şey olacaktır. Ama şimdilik medyumluk biraz e, ön yargılı oluyor. İnsanlar yanlış anlıyorlar. O da tabii ki de bu olayların içinde yalancılar, şarlatanlarla olduğu için. Hadi seçin. <coughs> Seçin arkadaşlar. Yeşil tesbihi normal ilişkisi, evliliği, sevgisi, nişanlılığı olanlar seçsin. Siyah e, tesbihi e, yasak ilişki yaşayan, evlileri seven, ne bileyim e, ayrılan, yalan gören, ihanet gören, e, eşini bırakıp gelmeyenlere tavsiye verilecek. Bakalım eşini bırakıp gelecek mi, seni alacak mı? Çünkü bu konular son zamanlar bayağı coşmuş. O yüzden onları da ben kıra, e, kenarda tutamam. Onların da duygularını görmem, bilmem lazım. Sizlere de anlatmam lazım. Zaten kartları göstererek söyleyeceğim.
Tamam mı arkadaşlar? Kartlar siz kendiniz gözünüzle göreceksiniz. Normal ilişkisi olanlar seçsin yeşili. <coughs> Evet. Kendinizi koruyun arkadaşlar. Çok kötü salgın var. Başladık. Evet. Öncelikle seçiyoruz. Niyet ediyoruz. Ben de seçiyorum. Ben de niyet ediyorum. Aklımda bir danışanımın hayatını düşündüm. Benim danışanım bana bakıyor, beni izliyor. O yüzden ben onu düşünerek niyet ediyorum. Benim danışanlarımın birebir frekansında olduğum için gerçekleri göreceğim, anlatacağım. Siz takipçilerim de inşallah danışmanlık alırsınız, danışanım olursunuz. Şu an benim yüzlerle danışanım var. Hepsi şifalı, mutlu, huzurlu. Ve burada niyet ediyorum. E, normal ilişkisi olanlar yeşili seçsin. E, siyahı da seçecek. E, yasak ilişkisi olanlar, evlileri bekleyenler. Bakalım gerçekten de seni seviyor mu? Seni düşünüyor mu? Sana karşı düşünceleri nedir? Yaptığı yanlışların farkında mı? Seçiyoruz, bakıyoruz, anlatıyoruz. Hadi seçtiniz. Ve yeşille başlıyorum. Siz ikisini de dinleyin. Bakalım hangisi daha çok size uyumlu olacak. Belki enerjiniz diğer karta uyumlanacak. Bilemeyiz. Yayını, benim yayınlarımı her zaman paylaşın. Sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşın. Onlar da şifalansın. Onlar da şifalansın. Onlar da fayda görsün. Sesimi, nefesimi, öngörülerimi beğenen de beğenilersiz bırakmasın yayınımı. Hadi başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Unutmayın ki arkadaşlar ben asla cin şeytan enerjisiyle bakmıyorum. Fala bakmıyorum. Kalp gözümle, beyin gücüyle bakıyorum. Buna inancı olmayan beni araştırsın. Kim olduğumu görsün, inansın, güvensin. Çünkü ben cinlerle, şeytanla bakmaya karşıyım. Şu an Allah'ı çağırıyorum. Allah'ım kalp gözümü aydınlat. Gerçekleri görmeme yardımcı ol niyetini ettim. Hadi aklındaki kişiye bakıyorum. Onun ruh halini. O aklındaki kişinin üzerinde iki tane kılıncın gelmesi aranızda olan soğukluk ve düşmani duygularının olması. Demek ki o insanın zaman zaman sana gıcıklığı, öfkesi ve siniri vardır.
Sonra ters gelen e, bu enerji kalbinde, gönlünde seni düşünmesine rağmen, seni sevgiyle anmasına rağmen karanlanmış, kara, e, siyahlaşmış böyle enerjisi. Ve burada kurt ve e, köpeğin gelmesi diyor ki aslında çok sadık, sevgi dolu bir insan olmanıza rağmen, bu ilişki çok vefalı olmasına rağmen bu ilişkini simsiyah yapmışlar. Bunun günahının, bunun bedelini ödeyecek mi? Bunu yapanlar diyorum. Tabii sen şifalanacaksın. Burada gördüğün gibi ne geldi? Burada çok güzel Allah'ın izniyle şifalanmak, balıklar, yunuslar. Bu demek ki bu insanlar senin ona karşı sevgin sadık ve tertemizdir. Sen ona karşı güven duygusu besliyorsun ve sen asla onu e, nefretle anamıyorsun. Asla ona karşı kötü duygular besleyemiyorsun. Her ne yaparsa yapsın affediyorsun. Ve her zaman kötü e, olaylara değil, iyi olaylarla onu anıyorsun. Ona karşı öfkeni içinde bastırıyorsun. Pişman olur, sana geri döner veya sana karşı olumlu davranır umuduyla gece gündüz yatıyorsun. Ve sen onun duygularınla, ona karşı sevginle mutlu mesut olduğun için onsuz bu hayatı düşünemiyorsun. Her ne hata yaparsa yapsın, hep ona karşı olumlu davranıyorsun. Yeter ki sana bir adım atsın, on adım atacak bir aşkla, sevgiyle ona bakıyorsun. O sana o sevgiyle bakıyor mu? Bir bakalım. O sana o düşünceyle bakıyor mu? Allah'ım, o da seni çok seviyor diyor. Aslında kalbinde, gönlünde sevmese bugüne kadar bu acını seninle beraber çekmezdi diyor. Ama burada görüyor musun? Bir adamın, bir negatifin enerjisi geldi sizin aşkınıza, tersine etti bunu. Ve burada kadehlerin tersine gelmesi bu demek ki sizin ilişkisini, ilişkinizi ters taklak yapmışlar. İlişkinizin yok olmasını sağlamışlar ve size karşı çok acımasız davranmışlar. Çünkü eğer bu düz gelseydi ben diyecektim ki siz bir ömür boyunca mutlu mesut bir arada olacaksınız. Birbirinizin ruh eşisiniz. Öyle de ki var ama bunun ters gelmesi o demek ki sizi ruhunuzdan ayırmışlar. Onu senden koparmışlar. Onun duygularını, onun hasret duygusunu, onun sana ilgisini kesip atmış. Böyle bıçak hançer gibi kesip atılmış şekilde yaşıyorsunuz. Bakalım o sana gelecek mi?
Oo, onun üzerinde şu an gördüğün gibi tam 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 yedi tane kılınç geldi. Üzülüyor, sinir çekiyor, sürekli aklında, gönlünde gazap duygusuyla yaşıyor, nefret duygusu kendisine bazen besliyor ve ağzını, gönlünü her zaman yaşadığı e, güzel olayların pişmanlığıyla yaşıyor. Bu demek ki bunun üzerinde bakın negatif enerji var. Nasıl negatif enerji? Göz, nazar, büyü, her şey olabilir. Negatif enerji illa da büyüye bağlamayalım. Lanet, beddua ve en çok da göz enerjisi. Burada var ki başında ağrılar görüyorum o insanın. O insanlar seni düşündüğü zaman böyle kasılıyor, bedenine ağrılar ve kasılmalar giriyor ve son zamanlar kendini hasta gibi hissediyor. Şimdi bakalım o insanın şu anki sana dönüşü var mı? O insanın sana bereketli bir dönüşü var. Onunla senin yolun birdir. Senden başkasını düşünemez. Senden başkasıyla olamaz. Bir de bu insana çok sen düşerli gelmişsin. Sen onun hayatında oldukta hep böyle bolluk bereket içinde olmuştur. İşleri rast gitmiştir. Bu bunun farkında olmuştur. Ama şu an sanki bu enerjiden çıkmış, tekliğe kapılmış gibi görüyor kendini. Bakalım pişman mı? Yaşadığınız sıkıntılardan dolayı çok pişman mı? Evet. Hii, çok pişman. Bak gördün mü nasıl mutlu, mesut görüşeceksin. Beraber mutlu günler yaşayacaksın. Bak berabersiniz. Kimse sizi ayıramaz diyor. Bakalım bu birliktelik bir ömür boyudur mu? Oo, büyücü kartı geldi arkadaşlar. Bu ne demek? Demek ki sizin şu an ayırmak için size şu an elini görüyor musunuz? Kötü enerjili bu aksakallı adam a, a, siyahtan griye geçmiş resimde ne diyor? Bir büyücünün sizin üzerinde çalışması var. Bu büyücü kimdir? Kim bu büyücüdür sizin ilişkinizi bozan? Kim yaptırdı? Kim sipariş etti diyorum. Oo, yılan geldi, gergedan geldi, ejderha geldi. Oo, bir kadın geldi. Şu an bir kadının enerjisi geldi ama bu kadın çok pislik, alkolik mi desem, pislik mi desem, içinde böyle size karşı öfkesi mi desem, size karşı büyünü niye yaptırıyor biliyor musunuz? Dinden imandan çıkasınız, alkolü sevesiniz. Yani böyle Allah inancını kaybedesiniz, isyana giresiniz. Çünkü elinde kadehiyle geliyor ya bu kadın. Bu kadının duyguları sizin hayat e, şartlarınızı bozmak, e, işinize gücünüze odaklanmamak, hep sürekli kendinizi ilaçlara mı diyeyim, alkola mı diyeyim, böyle uyuşturarak unutasınız, böyle rezil olasınız, insanlar tarafından ailenizde dışlanasınız, ailenizde hep sürekli sorun sıkıntı çıksın, hep sürekli birbirinize giresiniz diye bak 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 nasıl yaptırmış Allah'ın cezası. Erkek hocayla çalışmış ve Çok bol bol harcamalar da yapmış. Çünkü maddiyatı var, yok gibi gösteriyor ama bu adam için veya bu sevdiğiniz için elinden geleni yapıyor. Şimdi bana hem erkekler hem kadınlar baktığı için sizin sevdiğiniz insanı siz düşündükte sizin yuvanızı, birlikteliğinizi, sizin sevgi bağlarınızı bozan bir kadının enerjisidir. Bu kadının maddiyatı yok gibi gösteriyor ama bayağı para harcıyor. Sizinle onun aranızı bozmak için enerji gönderiyor. Bu enerji en çok sevdiğiniz insana, aklınızdaki insana giderek sizden uzak tutuyor. Size karşı sert ve size karşı asi davranabilir, uzak durabilir, yazmayabilir, aramayabilir. Yanındaysa sana karşı e, kavga, dövüş, manipülasyon, seni üzmek, sana zarar vermek gibi, duygusal seni çökertmek gibi enerji salgılıyor bu enerji. Yani yapılan o büyü neyse. Ve o kadın da şu an çok mutlu, huzurlu, işlemi tutmuş gibi gözüküyor. Bakalım bu büyüden kurtulacağım mı? Oo, görüyor musun? Bu büyüden kurtulacağım mı dedikte aslında sana biri çok yüksek enerjiye sahip bir kadının yardımı geliyor elinde.